Merhaba arkadaşlar, ben Aytac Ferahli. Bugün size PlayStation'daki indirimlerden bahsedeceğim. N B A'de, e, indirim var yüzde otuz üçlük. Hemen bakalım ne kadara düşmüş fiyatı. altı yüz iki T L'ye düşmüş normal sürümü. E, dokuz yüz liradan üç yüz lira bir indirim olmuş. E, diğer sürümü ise Michael Jordan sürümü var arkadaşlar. yedi yüz altmış dokuz liraya düşmüş. bin yüz liradan. E, gene pahalı yani, yapacak bir şey yok. Şimdi esas konumuza gelelim. Cadılar Bayramı indirimi yüzde seksen. Hemen bakıyoruz neler varmış. Buradan getireyim kendimi. Evet, benzer oyunlar. Şöyle ben, e, fiyatları söylemeden geçeceğim. Hızlı bir şekilde olsun diye hem sizin zamanınızı almayayım. Ama bazıları böyle gözükmüyor. Onlara gireceğim. iki yüz seksen bir lira Dying Light Türkçe altyazılı arkadaşlar. Bende vardı daha önce. Güzel bir oyun. The Quarry dört yüz yetmiş üç. Henüz ben de oynamadım ama şu anda gene pahalı yani. yedi yüz seksen dokuz liradan yüzde kırklık bir indirim ama yani bu rakamlar yani gene de pahalı geliyor bana açıkçası. Daha da indirim olursa diye bekliyorum ben de. Şöyle hemen hızlıca geçeceğim arkadaşlar. Siz zaten rakamları görüyorsunuz. Gerekirse kendimi daha da şöyle, e, ufaltayım, ufaltayım. Şuraya bir köşeye kendimi koyayım. Evet. Şimdi buradan, e, hem siz göz gezdirin arkadaşlar. Şöyle ben yavaş yavaş iniyorum. Siz de fiyatlara bakmış olun. Dediğim gibi bazıları bende var olduğu için, e, göremeyebiliyoruz. Ne kadar olduğunu tam ben de bilemiyorum. Bu da bende varmış. Daha önce verilmiş. doksan dokuz yüz lira yani. Bloodborne tavsiye ederim arkadaşlar. Çok iyi bir oyunlardan biridir. PlayStation hit oyunlarındandır. Diablo üç doksan dokuz. Gene Dying Light, Evil Dead korku oyunu seviyorsanız. Ghostwire, onu da oynamadım. Fortnite'ın burada, e, içerikleri var, e, eklentileri var. Until Dawn, bunu da ücretsiz olarak vermişti bir zamanlar. E, P C Store'e. O da gözükmüyor fiyatı maalesef. Sizde var mıdır bilemiyorum ama o da bulunmuyor diyor. Neyse, şöyle geçeyim. yüz doksan dokuz Mount. Destiny'nin şeyleri var. Ek bölümleri. Mesela Resident Evil beş otuz altı lira, güzel. Yani oynamayan varsa çok uygun yani. yüz liranın altında olan her şey makul geliyor bana. <laughs> Şöyle aşağı doğru iniyorum. Siz de görmüş olun. Yavaş iniyorum. Belki ilginizi çeken oyun var mı bilemem.
Mesela <clears throat> The Order. Şu oyunu da tavsiye ederim arkadaşlar. yüz otuz dokuz lira. Ee, Türkçe olması lazım ama kısa kısa bir hikaye, vampirli. Güzeldi ama. Türkçe altyazılı olduğunu aklımda kalmış. Medium var. Medium iki yüz elli kırk beş liraya düşmüş. Xbox'ta da oynamıştım onu. Ücretsiz vermişti. Bakıyorum şöyle elle tutulur oyun. Şöyle iniyorum arkadaşlar. Zombie Army Trilogy hepsi içinde güzel fiyat. Şöyle iniyorum. Bunlar da biraz daha eski oyunlar. Bunu mesela PlayStation dört zamanı <laughs> vermişti. Üstten gösteriyor ama e, o tarzda oyunları seviyorsanız fiyatı da yazmıyor kaç, <laughs> kaç lira. yüz otuz dört, yüz zombiler. Bayağı bir indirim yapmışlar açıkçası. Hem size göstereyim hem de sevdiğim oyunları yorum katayım istedim. İn, in aşağıya bitmiyor. Bunlar bu şu an e, bir iki dakikadır aşağı indiğim oyunlar zaten kalitesi A A olan oyunlar değil. E, yani biraz daha grafik olarak bir şey beklentinizin altında olan oyunlar. Ama bazı oyunlar çok keyifli oluyor grafik aramayanlar için. Evet. Sona geldim arkadaşlar. Yani e, Cadılar Bayramı ve N B A'de olan e, indirimler bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. E, bir başka videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Like'larınızı, yorumlarınızı eksik etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.